Kimya dersinde titrasyon deneyi yapan bir öğretmen aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanmaz? Şu kabın adı erlen arkadaşlar. Erlen kullanılır. Şu kabın adı büret. Büret de kullanılır. Dolayısıyla erlenin içerisine asit çözeltisi konuluyorsa büretin içerisine baz çözeltisi konulur. Asit baz çözeltileri de kullanılır. Fraksiyon kolanı kullanılmaz. Fraksiyon kolanı damıtma işleminde kullanılır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Metal işlemeciliğinde asitler büyük önem taşır. Buna göre aşağıdaki bileşiklerden hangisi metal işlemeciliğinde kullanılması uygun değildir? Dolayısıyla asit olmayacak arkadaşlar aradığımız şık. A şıkkı sülfürik asit H iki S O dört metal işlemeciliğinde asit olduğu için kullanılır. Karınca asiti H C O H, halk arasında karınca asiti olarak bilinen formik asit. Tuz ruhu hidroklorik asit yine bir asittir. Metal işlemeciliğinde kullanılır. Kral suyu ise arkadaşlar hidroklorik asitle nitrik asitin bire üç oranında karıştırılması ile elde edilen bir karışımdır. Yine asit karışımıdır. Metal işlemeciliğinde, işlemeciliğinde kullanılır. Nişadır ise kimyasal formülü N H dört C L olan bir kimyasaldır. Metal işlemeciliğinde kullanılmaz çünkü bir tuz sınıfı bileşiktir. Asit değildir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dalton atom modelinin en iyi tanımlandığı şekil aşağıdakilerden hangisidir? Dalton atomu içi dolu küre olarak tanımlamıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. B şıkkı Thomson atom modelidir. Atom artı yüklü bir parçacıktır. Atom artı yüklerden oluşur. Artı yükler içerisinde de eksi yükler homojen olarak dağılmıştır. Yani üzümlü kek modeli. C şıkkı çekirdekli model. Artı yükler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Eksi yükler ise bunun etrafında büyük bir alanda dağılmıştır. Rutherford atom modeli. D şıkkı ise çekirdeğin etrafında çizgisel yörüngelerde elektronların hareket ettiği Bohr atom modeli. E şıkkı ise modern atom modelidir arkadaşlar. Elektronlar belirli enerji seviyelerinde hareket ederler. Atomun yapısıyla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bilinen en küçük taneciktir ifadesi doğru değildir arkadaşlar. Atomu oluşturan atom altı parçacıklar da artık bilinmektedir. Dolayısıyla bilinen en küçük tanecik değildir. Bütün atomlarda proton, nötron ve elektron vardır. Hidrojen atomunda arkadaşlar nötron yoktur. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Kimyasal özelliklerini proton sayısı belirler. Atomların kimyasal özelliklerini proton sayıları belirler arkadaşlar. Ve periyodik tablodaki yerlerinde bundan dolayı proton sayıları belirler. Periyodik tabloya proton sayılarına göre dizilirler. Doğru cevabımız yalnız üç C şıkkıdır.
Thomson atom modeline göre verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Thomson atomda artı ve eksi yüklü taneciklerin olduğunu tespit etmiştir. Atom artı yüklerden oluşur. Eksi yüklü taneciklerse bu artı yükler içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Üzümlü kek modelini tasarlamıştır. Atomda pozitif ve negatif yük sayıları birbirine eşittir. Atom nötrdür ifadesi Thomson atom modelinde yer alır. Negatif yükler elektron olarak tanımlanır. Evet, elektron olarak tanımlanır Thomson atom modelinde. Uyarılma ile atomu terk eder ifadesi yanlıştır. Uyarılma olayı arkadaşlar dışarıdan enerji vererek elektronların bir üst katmana uyarılması veya koparılması olayı Bohr atom modeliyle e, bilim dünyasına kazandırılmış. Dolayısıyla bu ifade Thomson atom modelinde yer almaz. Atom çapı yaklaşık olarak on üzeri eksi on metre olan nötr bir yapıdır. Protonlar ve elektronlar birbirine eşit miktarda bulunur. Yine Thomson atom modelinde yer alan ifadelerdendir. Doğru cevabımız B şıkkı, yalnız ikidir arkadaşlar. Rutherford'un alfa ışınları deneyi sonucunda hangi bilgiye ulaşılmıştır? Alfa tanecikleri arkadaşlar artı iki yüklü taneciklerdir. İnce altın levha üzerine gönderilmiş artı yüklü tanecikler. Dolayısıyla eğer atomda artı ve eksi yükler Thomson atom modelinde dendiği gibi eşit miktarda ve homojen olarak dağılmışsa gönderilen bu artı yüklü taneciklerin eşit miktarı ince altın levhadan karşıya geçerken eşit miktarının da geriye yansıyacağı düşünülmüştü. Fakat deney sonucunda görüldü ki gönderilen artı yüklü alfa taneciklerin çok büyük bir kısmı ince altın levhadan direkt karşıya geçmiştir. Dolayısıyla atomdaki artı yükler çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Bu bölgeye de çekirdek adı verilir demişti Rutherford atom modelinde. Atomun nötr tanecik olduğu deney sonucuna göre ulaşılan bilgi değildir. Her element atomunun farklı kütleye sahip olduğu, atomun merkezinde yüksüz taneciklerin bulunduğu ile alakalı bir ifade yer almaz. Protonların atom hacmi yanında çok küçük bir hacimde toplandığı ifadesi, çünkü atom çekirdeğinde bulunan artı yüklü taneciklerin proton olduğu biliniyordu. Dolayısıyla protonlar çok küçük bir hacimde toplanmışlardır. Dördüncü öncül, doğru cevabımız D şıkkıdır. Atomların tepkimelerinde çekirdeğin etkin olduğu, atomların tepkimelerinde çekirdek zaten etkin değildir arkadaşlar. Atomun kuantum modeli hakkında verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Heisenberg belirsizlik ilkesiyle gelişti arkadaşlar. Ee, Heisenberg e, atom çekirdeği etrafında elektronların e, konumunu belirlemek mümkün değildir dedi. Ee, onun içinde atom çekirdeği etrafında elektronların bulunma olasılığı olduğu bölgelerden bahsedilir. Bu bölgelere de orbital adı verilir. Bunlar içinde kuantum sayıları kullanıldı. kullanıldı. dört adet kuantum sayısı var. Bu kuantum sayılarıyla e, elektronların çekirdek etrafındaki yerlerin E, olası yerleri belirlenmeye çalışıldı. Bu atomun kuantum modelidir arkadaşlar. Çekirdek atomun merkezinde yoğun kütlesel bir yapıdır. Atomun kuantum modelinde yer alan ifadelerdendir. Yoğun kütlesel bir yapıdır. Atomun kütlesini yaklaşık olarak çekirdekteki tanecikler, protonlar ve nötronlar oluşturur. Elektronlar orbital adı verilen bulutumsu bölgelerde bulunur ifadesi yine kuantum modeli hakkında doğru ifadelerdendir. Dalton atom modelinin tamamlayıcısıdır ifadesi yanlıştır. Dalton atom modeli bilinen atomla alakalı ilk bilimsel modeldir. Ondan sonra Thomson atom modeli, Rutherford atom modeli, Bohr atom modeli de e, kullanılmış. En son olarak kuantum modeli geliştirilmiştir. Yani kuantum modeli aslında Bohr atom modelinin tamamlayıcısıdır. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi absorpsiyonu en iyi tanımlar? Arkadaşlar absorpsiyon atomun e, elektronunun dışarıdan enerji alarak bir üst enerji düzeyine uyarılması işlemidir. Atomun enerji alarak elektronu bir üst enerji düzeyine uyarması işlemi absorpsiyondur. Atomun enerjiyi soğurması ifadesi en iyi açıklayan ifadedir. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda verilen atomun temsili modeline göre verilenlerden hangileri doğrudur? Atomumuz X atomu olsun arkadaşlar. Çekirdeğinde iki tane proton, iki tane de nötronu var. Yörüngelerinde de iki tane elektronu var. Proton sayısı artı nötron sayısı eşittir nükleon sayısını, yani kütle numarasını verecek. E, proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü olması gerekiyor. O zaman sıfır yüklü bir taneciktir. Hangileri doğrudur? Nötr yapılıdır. Sıfır yüklüdür. Nükleon sayısı dörttür. Çekirdek yükü proton sayısı demek arkadaşlar. İki tane proton olduğu için çekirdek yükü de ikidir ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Proton sayısı on beş olduğu bilinen bir atomun verilenlerden kaç tanesi bulunabilir? X atomunun proton sayısı on beşmiş. Çekirdek yükü proton sayısı demek bulunabilir. Doğrudur. Eksi üç yüklü iyon halindeki elektron sayısı eksi üç yüklü elektron sayısı artı iyon yükü eşittir proton sayısından elektron sayısı on sekiz yapar, bulunabilir. Nükleon sayısı kütle numarası demektir. Bunun içinde nötron sayısını bilmemiz gerekiyor. Nötron sayısı bilinmediği için bulunamaz. Katman elektron dağılımı. Katman elektron dağılımı on beşe göre birinci katmanda iki elektron, ikinci katmanda sekiz elektron, üçüncü katmanda beş elektron bulunur. Katman elektron dağılımında ikinci katmandaki elektron sayısı sekizdir, bulunabilir. Periyodik tablodaki yeri zaten proton sayısına göre bulunuyordu. Üçüncü periyot son katmandaki elektron sayısı da baş grup elementleri için A grubunu veriyordu. beş A grubu elementidir. Periyodik tablodaki yeri de bulunabilir. Doğru cevabımız C, D şıkkıdır arkadaşlar.
Verilen grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir nolu grafik izoton atomlar için çizilmiştir. Bir nolu grafiğimiz şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nötron sayıları aynı, proton sayıları artıyor. Nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı olan taneciklere izoton tanecikler denir. Doğrudur. İki nolu grafikte atomların nötron sayıları farklıdır. İki nolu grafiğimiz ise şurası arkadaşlar. Bu sefer proton sayıları aynı, nötron sayıları değişiyor. Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan bu taneciklere de izotop tanecikler denir. Nötron sayıları farklıdır ifadesi doğrudur. Aynı atom için hem bir hem de iki nolu grafik çizilebilir. Aynı atom için çizilemez iki, e, bir nolu grafik. Çünkü bir nolu grafikte proton sayıları değişmektedir arkadaşlar. Aynı atom dediğine göre proton sayısının sabit kalması gerekiyor. Ondan dolayı bir nolu grafiği aynı atom için çizemeyiz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Atomun elektron alma verme sırasında grafikler etkilenmez. Bunlar proton ve nötron sayılarının grafiği olduğu için arkadaşlar çekirdekte bulunan sabit taneciklerdir. Bunlar atom için değişmez. Ondan dolayı da elektron alışverişinden bu grafik etkilenmez. Doğrudur. Bir nolu grafik farklı kimyasal özellikli tanecikleri gösterir. Bir nolu grafik izotonu gösteriyordu. Yani nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı tanecikleri gösteriyordu. Bir taneciğin kimyasal özelliğini belirleyen ise proton sayısı ile elektron sayısıydı. Bunların her ikisinin de aynı olması gerekiyordu. Proton sayıları farklı olduğu için kimyasal özellikleri de farklıdır. Bu ifade de doğrudur. Hidrojen bire bir ve hidrojen bire iki atomları incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılır? Hidrojen bire birde nötron yoktur arkadaşlar. Hidrojen bire ikide ise bir tane nötron vardır. Bir elementin tüm atomları aynıdır ifadesine ulaşılamaz. Gördüğünüz gibi elementin atomları farklı. Birisinin kütlesi bir, birisinin kütlesi iki. Bütün atomlarda proton, nötron ve elektron vardır ifadesine ulaşılamaz. Çünkü hidrojen bire birde nötron yok. Atomların kimlik özellikleri proton sayılarıyla belirlenir. Her ikisinin de proton sayısı aynı. Her ikisi de hidrojen atomu. Dolayısıyla elementlerin kimlik özellikleri, kimyasal özellikleri, kimlik özellikleri proton sayılarıyla belirlenir ifadesine ulaşılır. Doğru cevabımız yalnız üç, D şıkkıdır. Modern periyodik sistemde bir elemente ait verilen bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? Periyodik sistem elementlerin proton sayılarına göre sıralanmasıyla oluşmuştur. Proton sayısına ulaşılır. Periyodik sistemde elementlerin nötron sayıları, kütle numaraları, nükleon sayıları da yer alır. Elementlerin sembolleri de periyodik sistemde yer alır ama elementlerin bileşikleri periyodik sistemde yer almaz. Sodyum elementinin, potasyum elementinin veya karbon elementinin o kadar çok bileşiği vardır ki bunları periyodik sisteme yerleştirmek mümkün değildir. Bilinen yirmi beş milyon tane bileşiği periyodik sisteme yerleştirmek herhalde mümkün olmayacaktır. Sadece karbon atomunun yirmi dört milyondan fazla bileşiği mevcuttur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Periyodik cetvelin üçüncü yatay sırasındaki üçüncü elementin aşağıdaki özelliklerden hangisini göstermesi beklenmez? Bu element hemen X diyeyim. Birinci periyotta iki elektron, ikinci periyotta sekiz elektron, üçüncü periyotta ise üçüncü elementi dediği için üç elektron olacak. Proton sayısı on üç olan bu element periyodik tablonun üçüncü periyot üç A grubunda yer alan elementtir. B grupları zaten dördüncü periyottan başladığı için direkt üç A grubundadır. Klor ile iyonik bileşik oluşturması beklenir. Çünkü bir metaldir. üç A grubu elementleri metaldir. bir A, iki A, üç A, B grubu elementleri metaldir. dört A, beş A, altı A, yedi A ametaldir. Klor da ametal olduğu için iyonik yapılı bileşik oluşturacaktır. Metaller parlaktır. Haddelenebilirler, şekil verilebilirler. Dolayısıyla parlak olup işlenebilmesi özelliğine ulaşılabilir. Ee, oksijenli bileşiğinin potasyum hidroksitle tepkime vermemesi sonucuna ulaşılabilir mi? Proton sayısı on üç olan bu elementin alüminyum elementi olduğunu bilmemizde de fayda var sanki. Alüminyum elementi de arkadaşlar nedir? Amfoter bir metaldir. Zenci albay pabucunu sandalyede kırdı metallerinden. Amfoter bir metaldir. Amfoter metaller ise berilyum da amfoterdir. Amfoter metaller ise asitlere karşı baz, bazlara karşı asit özelliği gösteren madde demektir. Hem asitle hem bazla tepkime verir. Dolayısıyla potasyum hidroksit de kuvvetli bir baz olduğu için X de alüminyum metali olduğu için tepkime verecektir. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Oda koşullarında katı halde bulunur. Metallerin tamamı civarı hariç oda koşullarında katı haldedir. Bileşiklerinde de metaller pozitif değerlik alırlar. Bu ifadeye de ulaşılır.